Survivor'da eleme düellosunda gösterdikleri mücadeleyle Yağmur ve Meryem potadan çıkarak Survivor yolculuklarına devam etmeyi başarmıştı. Bu sonuçlarla birlikte final düellosunda karşı karşıya gelecek isimler Asena ve Elif olmuştu. Pazar akşamı ekranlara gelecek yeni bölümde Asena ve Elif düellosu izleyenleri bekliyor. Oyun alanına gelen Elif ve Asena daha yarış başlamadan birbirleriyle atışmaya başladı. Yarış alanına gelen Elif duygularını şu şekilde dile getirdi. Ben bugün çok hırslı geldim buraya. Asena başka birinin Asena'dan daha iyi olabileceğine inanmıyor derken Asena ise benden daha iyi olduğunu düşünmüyorum. Bugün bu oyunu alacağım ve burada hesaplaşacağım bir hikmet var. Kalırsam benden çekeceği var. Kalmak için elimden gelen tüm mücadeleyi sergileyeceğim dedi. Ve Asena Elif arasındaki düello 40 derece sıcağın altında gerçekleşti. Düellolarda her iki yarışmacı da sıcaklıktan baygınlık geçirirken arkadaşlarının yardımları ile kendilerine geldiler. Elif düellolarda Asena'yı bir hayli zorlayacak ama düellonun kazanan ismi Asena olacak. Survivor'a yedeklerden katılan Elif hayallerine ve adaya veda eden isim olacak.